Bu sefer Samet ve Sümeyye isimli iki arkadaşımıza yardımcı olmak istiyoruz. Samet, Sümeyye'nin babasının iş yerinde çalışıyormuş. Sümeyye kapalı, dininin gereklerini yerine getiren bir kardeşimiz. Çocuk işte hiçbir hatası olmadığı halde alkol kullanan, sigara kullanan, işte namaz kılmayan ve Kudret Bey'in damat kriterlerine bu nedenlerle de uymayan birisi. Ve Samet de zaten bu kötü alışkanlıklarını törpülemiş, bu kızcağızla tanıştıktan sonra çok da değişmiş bir kardeşimiz. Tek sorun Sümeyye'nin babasını ikna etmekte.
Evet, e, anlaşılan biraz farklı değer yargılarına sahip olan e, iki tane genç ama birbirleriyle anlaşabileceklerine de inanıyor, birbirini seviyorlar. Buyursunlar, birebir görüşelim, sonra birlikte görüşürüz. Tamam. Tamam.
Ön bilgileri muhabirimiz Sultan Hanım'dan öğrenen Efkan Bey, sonrasında Sümeyye ile görüşüyordu ilk olarak.
Samet Bey ile oturup konuştuğunuz zaman geleceğe yönelik hedefleriniz birbiriyle ne kadar örtüşüyor?
Aslında sevgi olunca aramızda birçok şeyi aşacağımızı düşünüyoruz. Geleceğe yönelik derken benim ondan istediğim bazı şartlar var. O düzeleceğini söylüyor. Zamanla bunun olacağını söylüyor. Ben de zorlama veya ısrar etmek istemiyorum. Kendisinin o bilince ulaşmasını istiyorum.
Çatışmaya neden olabilecek olan bir takım durumlar yaşayacaksınız. Böyle bir durumda yapıcı çözüm önerileri getirebiliyor musunuz?
Ya en büyük şey benim sabretmem olacak. Onun da bir şeylere istemesi, yapmaya çalışması. Benim özverimle, benim yönlendirmemle, onun da istemesiyle bunları aşacağımıza inanıyorum ben. Yani ailelerimiz de arkamızda olursa, onlar da bize destek olursa bunu daha kolay atlatabileceğimizi düşünüyorum esasen.
Aileleriniz e, şu anda size destek oluyorlar mı?
Annem, bir de benden küçük bir kız kardeşim var. Onlar bana çok destek oluyorlar bu konuda. Ama işte babam biraz katı kuralları var.
Aile içerisinde sizin nasıl bir rolünüz olacak? Samet Bey nasıl bir rol üstlenecek?
Burada biraz durum farklı. Yani benim çok özverimle, benim yönlendirmelerimle, Samet'in düzelme isteğiyle sadece başarabiliriz bunu. Ama ben bu konuda da Samet'e güveniyorum. İnanıyorum yani onun düzeleceğine, değişeceğine inanıyorum.
Bakalım bir de Samet Bey ile görüşelim. O bu konularda ne düşünüyor, onu dinleyelim.
Sümeyye en sonunda evlilik hakkındaki kararını açıkladıktan sonra sıra Samet'e geliyordu. Tıpkı Sümeyye gibi Samet de evlenmek için can atıyordu.
Samet Bey, Sümeyye Hanım'ı ne kadar iyi tanıyorsunuz?
Aslında benim kapalı insanlara karşı benim ön yargım vardı. Ama nasıl olduysa bilmiyorum. O kader mi artık alın yazısı mı, böyle Sümeyye ile tanıştım. Ve onu tanıdıkça daha da çok ondan etkilenmeye başladım ve ondan bir şeyler kapmaya çalıştım. Zaten sigara ve alkol kullanıyordum. Tabii şu anda alkolü bıraktım. Tabii biraz sigara zorluyor beni bu konuda ama bırakacağım yani.
Ee, peki aranızdaki bu farklılığı nasıl giderebileceğinizi düşünüyorsunuz? Siz mi ona daha çok yaklaşacaksınız, o mu sizin hayatınıza yaklaşacak?
Ben ona daha çok yaklaşmaya çalışacağım çünkü kendi yaşadığım hayatın yani bir amacı olmadığını, böyle gelip geçici bir şey olduğunu düşünmeye başladım.
Samet Bey, anladığım kadarıyla siz kendi hayatınızda ciddi bir değişiklik yapmak ve biraz da aslında format atmak derler ya, hani e, böyle bir çaba ve gayret içerisinde görüyorum sizi.
Aynen öyle.
E, Sümeyye Hanım'la birlikte görüşelim bir de sizinle, olur mu?
Tamam.
Efkan Bey'in evlenecek olan çiftlere uyguladığı teste gelmişti sıra.
Buyurun, hoş geldiniz tekrar. Evet, şimdi sizlerle görüştük her ikinizle de. Bu konuda daha da bilimsel bir çalışma olsun ve sizi daha iyi tanıyalım ve sizlerin de birbirinizi daha iyi tanımanıza yardımcı olalım diye bir testimiz var. Size onu uygulayacağız.
Birbirlerine ne kadar uyumlular? Evlendiklerinde mutlu olabilecekler mi? Aileler arasındaki farklılıklar ileride karşılarına engel olarak çıkacak mı? Her şeyden önemlisi, iki genç bu evliliğe hazır mı?
Ben bu testi yorumlayıp sonuçları hakkında sizleri bilgilendireceğim.